En sık görülen pankreas hastalığı nedir?
En sık görülen pankreas hastalığı akut pankreatittir. Bunun da en sık nedeni safra kesesi taşlarıdır. Bunun yanında alkol, kolesterol yüksekliği veya bazı ilaçlar da yine pankreatitten sorumlu olabilir.
Pankreatit tedavisinde en yeni yöntem hangisi?
Nekrotizan pankreatit yani şiddetli pankreatit durumunda ölü dokuların temizlenmesi için yapılan girişimsel işlemler, bu endoskopik olabilir veya laparoskopik robotik olabilir. Bu yöntemleri pankreatit tedavisinde yeni yöntemler olarak sayabiliriz. Aynı zamanda kronik pankreatit durumunda pankreas kanal basıncını düşürücü girişimler günümüzde robotik cerrahi ile başarılı bir şekilde yapılabilmektedir. Yani endoskopik girişimsel işlemler, laparoskopik yöntem veya robotik cerrahi teknik pankreatit tedavisinde en yeni yöntemler olarak sayılabilir.